Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Çikolatalı, kavrulmuş kadayıftan nefis muhallebili bir tatlı yaptım. Geçen sene de sadesini yapmıştım. Bu sene de çikolatalı olarak sizlere paylaşım yapmak istedim. İnanın mükemmel lezzet. Hemen malzemeler listemiz: yüz gram kavrulmuş kadayıf, yarım çay bardağı robotta çekilmiş ceviz, iki yemek kaşığı civarı tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı şeker. Muhallebisi için olan malzemeler beş yüz milim süt, bir santim eksik bir çay bardağı şeker, bir paket krem şanti, bir yemek kaşığı tereyağı, o kavanozdaki vanilya, büyük paket almıştım ben. Sizler bir paket küçük paket vanilya kullanabilirsiniz ve iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve de seksen gram sütlü çikolata kullanıyorum. Sizler dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Hatta yüz gram civarı kullanırsanız böyle hani çikolata oranı daha böyle yoğun bir şekilde olacaktır. Benim elimde o an için o kadar vardı. Şimdi yapım aşamasında şöyle ocağın orta bölümüne almış olduğum ve de tavaya koymuş olduğum zaten kavrulmuş olan kadayıfımız var. Gördüğünüz gibi sadece şeker, işte ceviz ile şöyle birbirine özleşmesi için ben çok fazla değil birkaç dakika kavurma işlemi yapıyorum. Tereyağı, şeker eriyene kadar, işte hepsi birbirine böyle geçene kadar o şekilde, yani kesinlikle böyle koyulaştırmaya, rengini karartmaya gerek yok. Zaten böyle acımsı bir kadayıfın hani kötü bir tadı olacaktır. Ee, ve onu bir kenarda bekletiyoruz. Muhallebisini yapma aşamasına geçtik. Unu, nişastayı, sütü, şekeri koyduk. Güzelce böyle koyulaştı. Ocağın da en küçük bölümünde yaptım ben onu da. Bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tatlı çay kaşığı vanilyayı koydum. Çikolatayı da seksen gram çikolatayı da koyduktan sonra şöyle bakın bu şekilde karıştırma işlemi yaptım. Kıvamı da böyleydi. Ve de balkon soğuktu. Ben üzerine herhangi bir streç film vesaire hiçbir şey örtmedim, kaplamadım. Bu şekilde balkonda da e, beklettim. Soğuduktan sonra da yani ılık haldeydi. Tamamıyla da yüzde yüz e, soğuk değildi. Ve bir paket krem şantisini koyuyorum. Çırpma işlemi yapıyorum. Tabii ki onu da birkaç dakika çırptım. Bakın bu şekilde pürüzsüz, mükemmel bir pastalarınızda da kullanabileceğiniz zaten krem şantisi vesaire ile aslında pastacı kreması yapmış olduk. Bu şekilde bir e, muhallebili krema hazırladık. Ve tahmini şöyle bir tabağa koymuş olduğum, kavurmuş olduğumuz kadayıfı yarısını altına seriyorum. Bakın bu şekilde. Kaşık ile de şöyle düzleme işlemi yapıyorum. Pürüzsüz olsun. Bu şekilde hem sıkılaşmış olsun.
Bakın böyle de bir e, çikolatalı kremalı, böyle krema gibi oldu aslında, mükemmel oldu. Ve de hepsini koyuyoruz. E, muhallebimizi döküyoruz. Bakın bu şekilde. Cıvık olduğuna bakmayın. O zaten dolapta iyice dinlendikten sonra katı bir kıvam alacaktır. Ki ben zaten ılık olarak yapıyorum. Biraz acelem vardı. O yüzden tamamıyla yüzde yüz soğumasını beklemeden yaptım. Geri kalan kavrulmuş kadayıfımızı da böyle üzerine döküyoruz. Hala hafif cıvıksı olduğu için e, muhallebi üzerinin kadayıfı altına batmasın diyerekten şöyle hafif dokunuşlarla açık yer kalmayacak şekilde gördüğünüz gibi her tarafına yayma işlemi yapıyorum. Şu ana kadar beni takipte değilseniz, ilk defa kanalıma tesadüf rast gelip beni izliyorsanız inşallah bu videomu beğenir, hoşunuza gider. Kalıcı, daimi takipçim olursunuz. Yani abone olursunuz. Abone ol butonunu, zilini tümünü olarak açarsanız benden gelecek her türlü bildirimi de almış olacaksınız. Ve e, bakın bu şekilde buzdolabına girmeden önceki halini sizlere şöyle bir gösteriyorum. E, dediğim gibi çok fazla zamanım yoktu. Ben sadece birkaç saat dinlendirebildim. Sizler dilerseniz yarım günde dinlendirebilirsiniz. Zaten kreması çok daha lezzetlenecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü kremamsı olan tarzda tatlılar olsun, pastalar olsun, bir ertesi güne özellikle kalınca kreması çok daha lezzetli bir hale e, hal alıyor. Ve e, birkaç tane çileğim vardı. Bir çileği ortadan dörde bölerekten altı dilim kesmiş olduğum tatlımın üzerine böyle yerleştirdim hepsinde. İşte en son şöyle sizlere de tabağıma almış olduğum e, en son görüntüsünü bakın bu şekilde altı ile üstü ile her katmanı ile mükemmel olmuştu. Çileklerle de güzel uyum olmuştu. Başka şekilde de başka süslemelerle, başka meyvelerle, şekerlemelerle de süsleyebilirsiniz. Diliyorsanız göz zevkinize kalmış elinizdeki, mutfağınızdaki malzemelerle. Ve videomun sonuna geldim. Beni takipte değilseniz dediğim gibi inşallah bu videomu beğenir, takibi alırsınız, abone olursunuz. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi, değerli yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sormak isteklerinizi de videomu bana destek amaçlı paylaşabilirsiniz. Abone olalım, like atalım, hoşça kalın.